Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya beraber karşınızdayım. Şu anda yirmi dört Ekim ama yirmi yedi Ekim'de atacağım doğum günümde yani. Doğum günümse ben ne yapayım dediğinizi duyar gibiyim sanki. Hmm, yani çok gerçekçi değil mi? Arkadan oyun sesi de sanki oyun oynarken konuşuyormuş gibi. Yok, şu anda montajla ekledim bu sesi ben. O namussuz çok uğraştırdı beni. Say ya, öleceksin zaten abicim, öleceksin. Adamın her ne kadar bana karşı ım, şeyi olsa da, avantajı olsa da ben onu alacağım ki. Ben kafaya taktım onu. Psikopat gibi bir adamı takip ettim zaten. Adamı sapı gibi takip ettim de dört bin üç yüz beş. Ben bu karakteri bu yüzden seviyorum ya. Bir şey değil mi? Aksesuarı olmasa ben bu karakteri kullanmam. <laughs> Ciddiyim. Akses, aksesuar hayatımı kurtardı. İki kez, bir kez de şu adamı öldürtmeme yaradı. Yoksa öldüremezdim ben şu namussuzu. Adam bana fake de atamıyor yani. Yukarıdan doğadan basınca gitti hemen. Ultimi şop diye yaptım. Adam ulti attı. Sen ne diyor atıyorsun ultiyi sat. E, enayi yayan. Adam <laughs> fake atma çalışırken fake yedi.